Teksilindeyiz. Ersin kardeşimin teksilindeyiz. Birazdan onunla da röportaj yapacağız. Yine e, teksilimizin e, değerli usta başısıyla birlikteyiz. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Adım Murat Hasar. Murat Hasar.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı 25 sene falan.
25 sene. E, bu sene tekstil e, işi nasıl?
Vallahi burada şu anda iyi gidiyoruz.
İyi mi gidiyor?
Yani şu anda iyi burası.
İyi. E, günde kaç saat çalışıyorsunuz?
Günde ortalama 10 saat falan çalışıyoruz.
Memleket nere?
Malatya.
Malatya. Ben de Malatya. Malatya'nın neresinde?
Pütürge.
Pütürge. Pütürge'nin neresinde?
Sağ kuşak.
Sağ Kendime bir hemşeri buldum güzel abim. Elazığ'ların yanında Malatyalı ve benim kendi köylüm. Ee, memlekete gidip geliyor musun?
Evet abi. Vallahi senede bir defa gidip geliyorum. Bir 15 gün tatil yapıyorum.
15 gün. Ee, peki Haziran'ın e, 22'sinde Pütürge çevre köylerinin düzenlenmiş olduğu futbol Evet sevgili izleyiciler bugün neredeyiz?
Yani
Bugün Rami'de Miss Meyra'nın teksilindeyiz. Ersin kardeşimin teksilindeyiz. Birazdan onunla da röportaj yapacağız. Yine e, teksilimizin e, değerli usta başısıyla birlikteyiz. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
adım Murat Hasar. Murat Hasar.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi.
Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı 25 sene falan.
25 sene. E, bu sene tekstil e, işi nasıl?
Vallahi burada şu anda iyi gidiyoruz.
İyi mi gidiyor?
Yani şu anda iyi burası.
İyi. E, günde kaç saat çalışıyorsunuz?
Günde ortalama 10 saat falan çalışıyoruz.
Memleket nere?
Malatya.
Malatya. Ben de Malatya. Malatya'nın neresinde?
Pütürge.
Pütürge. Pütürge'nin neresinde?
Sağ kuşak.
Sağ Kendime bir hemşeri buldum güzel abim. Elazığ'ların yanında Malatyalı ve benim kendi köylüm. Ee, memlekete gidip geliyor musun?
Evet abi. Vallahi senede bir defa gidip geliyorum. Bir 15 gün tatil yapıyorum.
15 gün.
Ee, peki Haziran'ın e, 22'sinde Pütürge Çevre Köylerinin düzenlenmiş olduğu futbol şenliği var.
Yani evet, geleceğim ona.
Gelecek misin? Tabii biz de orada sahne alacağız. O gün e, biz de orada olacağız.
İnşallah. Bizim takımlar da var orada da inşallah gelmeyi düşünürüz.
Öyle mi? Bu sene kim kazandı?
Valla bu sene bizimki kazanacak gibi geliyor. Sağ kuşaklar kazanacak.
Ee, sağ kuşakta.
He.
İyi ben seni son sözlerine alayım.
Son sözlerim valla İsmail'le çalışmaktan memnunum.
Memnunsunuz.
Evet.
Ee, maaşlarınızı rahatlıkla alabiliyorsunuz.
Ortamımız olsun. Zamanla gününde rahatlıkla alabiliyoruz. Hiç herhangi bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok değil mi?
Allah'a çok şükür bir sıkıntı yok.
İyi oldu görüşmek dileğiyle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, izleyenler çalışanımızla yine devam ediyoruz. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Adım Sedat Çekici. 10 senedir buradayım.
10 senedir. Ee, memleket nere?
Kastamonu Taşköprü. Kastamonu Taşköprü.
Kastamonu Taşköprü.
Evet.
Kastamonular pek tesiste çalışmazlar ya.
Ya işte biz düştük böyle tekstile.
Öyle mi?
Aynen.
Bu sene işler nasıl?
İşler her zamanki gibi yoğun.
Yoğun değil mi?
Tabii.